Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün evde muzlu puding nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Çok pratik bir tarif, herkesin evinde bulunan malzemelerle yapıyoruz. Marketten almıyoruz, kendimiz yapıyoruz. İçinde ne olduğunu biliyoruz. Kolay, herkesin yapabileceği bir tarif. Yapımına geçelim hep beraber. bir litre süte ihtiyacımız var. Ben dört su bardağı sütümü tencereme ilave edeceğim. Bir bardağını muzlarımı ezmek için ayırıyorum. dört bardak sütümüzü tenceremize ilave ettik. beş yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, buğday, pirinç fark etmez. Ben burada buğday nişastası kullanıyorum. iki adet muz kullanıyoruz. Muz tadını yoğun sevenler için üç adet de kullanabilir. Ben burada iki adet kullanıyorum. Olgun muz olursa çok daha iyi olur. Muzumuzun üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. Muzlu karışımımızı da tenceremize ilave ediyoruz. Tenceremizi ocağımıza götürelim. Tenceremi ocağıma getirdim. Ocağımızın altını yaktık. Muzlu pudingimizi karıştıralım. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Muzlu pudingimiz yoğunlaşmaya başladı. Buraya kadar bizi izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Göz göz olduğu zaman bir iki dakika daha kaynatıyoruz. Sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Son olarak da bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Kaselere alacağım ben. Kaseleri aldıktan sonra bir beş dakika sonra buzdolabına alacağım. En az iki saat buzdolabında bekleteceğim.
Vanilya eklemek isteyen ekleyebilir. Ben muz tadını bastırmak istemediğim için eklemiyorum. Vanilyayı sevenler vanilya ilave edebilir. Ocağımın altını kapatıyorum. Bu güzellikleri buzdolabına soğumaya gönderiyoruz. iki saat buzdolabında bekletiyoruz. Ondan sonra buzdolabından alıp servis ediyoruz. Muzlu pudinglerimiz gördüğünüz gibi servise hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.